Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden tek sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Gene bir e, şey e, endokrin sistem sorusu. Hipofizin arka lobu tahrip ediliyor. Hemen çözelim o zaman. Hipofizin neydi? Hipotalamus. Hipotalamus iki faktörle hipofizi uyarırdı. R F faktör, inhibe edici faktör. Hipofizin ön ve arka lobu. Arka lobtan salınanlar neydi? Salınanlar bak, salgılananlar değil. A D H ve oksitosin. Şimdi oksitosinin görevi neydi? Düz kasların kasılarak kolay doğum yapılmasını sağlardı. Aynı zamanda süt salgısının arttırılmasında görevliydi oksitosin, tamam mı? A D H böbreklerden suyun geri emilmesini sağlıyordu. Ne kadar çok geri emilirse çok az idrar dışarı atıyordun. Hipertonik idrar dışarı atıyordun. A D H vücudun su dengesini ayarlıyordu. Değil mi abicim? İyon dengesi, su dengesini ayarlayan A D H'ti. Bana da onu soruyor. Ne diyor? Hipofizin arka lobu tahrip edilen bir hayvanda aşağıdakilerden hangisi görülür demiş. Aşağıdakilerden hangisi görülür demiş. Bakalım. Kanda glikoz miktarıyla alakam yok değil mi? Kandaki glikoz miktarını ayarlayacak ön lobundan gelen adrenalin vardır. İşte şeyi uyarır mesela, böbrek üstünün bezlerini uyarır. Oradaki adrenalin ayarlayabilir. Veya böbrek üstünün kabuk kısmındaki <laughs> kortizol ayarlayabilir. Veya pankreastan salınan insülin glukagon ayarlayabilir. Ama bunun alakası yoktur. Vücudun büyümesi, vücudun büyümesi S T H hormonudur. Büyüme hormonu, o da ön lobtan salınır, arka lobtan değil. Arka lobtan salınanlar nelerdi? A D H ve oksitosin. Ben, bana bunlar lazım. Böbrek üstü bezleri, böbrek üstü bezlerini uyaran ön lobtan salınan A C T H hormonudur. O ayarlar, arka lob değil. Kanda kalsiyum miktarının yükselmesi abicim birincisi T S H hormonu tiroidi uyarır. Tiroidden salgılanan kalsitonin hormonuyla tiroid bezinin üzerinde bulunan paratiroid bezinden salınan yani parathormon dediğimiz gibi kalsitonin ve parathormon kalsiyum dengesini ayarlar. Ama şeyi değil, tamam mı? Ama böbreklerden suyun geri emilen su miktarının azalmasını sağlayan antidiüretik hormondur. Dedik ki antidiüretik hormon azlığında eğer antidiüretik hormon çok salınmazsa su çok emilmez. O zaman ne olur biliyor musun? Bol bol idrara çıkarsın. İşte mesela alkol aldığın zamanki mevzu budur. Alkol alınca A D H baskılanır. A D H çok salınmadığı için bol bol idrara çıkarsın. Mevzu budur abiciğim. Tamam mı? Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz.
Bu videomuzda, bu videomuzda ilk önce şu hastalıklardan bahsedeceğim. Kısaca hemen değineceğim. Sonrasında hemen bu soruya geçeceğim ve güzel bir şekilde kafaya sokacağım. Şimdi bakın, Solunum sisteminde şunu bileceğiz. Bir kere solunum sistemi organı hem burun hem ağız diye geçiyor değil mi? Hem ağızda hem burun ama daha çok daha çok burundur arkadaşlar. Neden? Burunun içinde kılcal kan damarları vardır. Aynı zamanda böyle kıllar vardır. İçeriye girecek olan havayı ne yapacaktır bu? Hem temizleyecektir, hem tutacaktır, hem de e, efendime söyleyeyim kılcal kan damarları yönden zengin olduğu için ısıtarak havayı ciğerlere gönderecektir. Ondan sonra şurada yurtak var. Ondan sonra gırtlak var. Gırtlakta epiglottis dediğimiz bölge vardı. Hatırlayın. Şöyle C harfinde bir soluk borusu vardı. Sonra yemek borusu vardı. Gırtlak kapağının yani epiglottisinin görevi yemek yenirken soluk borusunun üzerini kapatmaktı. Böylece içerik yemek borusu, soluk borusuna hiçbir şekilde kaçmıyordu. Ondan sonra şöyle iki tane bronşla içeriye doğru giriyorduk. Sonra içeriye geldik. Şurası akciğer, hatırla. Şurası üç lobluydu. Sol akciğer iki lobluydu. Çünkü buraya kalp gelip yerleşiyordu. Mutlaka sorulurlar. Akciğerin zarına verilen isim plevra zarıdır. Plevra zarının içerisinde plevra sıvısı vardır şu bölgede. İşte buranın bakterilerle gelip e, efendime söyleyeyim iltihaplanması durumu zatüre. Aynı şekilde alveollerin işte esnekliğini yitirmesi, alveollerin bakterilerce sarılması zatüre diyebiliyorsun veya virüs olursa zatüre diyorsun. Başka koah var mesela, koah değil mi abicim? Koah denilen bir hastalık var. Koah hastalığının nedeni şudur. Buradaki alveoller esnekliğini yitirmiştir. Esnekliğini yitirmiştir. İçilen sigara olur. Efendime söyleyeyim çalıştığın yere göre, e, soluduğun dumana göre bu hastalık ortaya çıkabilmektedir. Oldukça zorlayan hastalıklardan bir tanesidir. Alerjik astım vardır. Belirli maddelere karşı alveoller esneme yeteneğini kaybeder abicim. Alerjik astım denilen reaksiyonlar meydana getirilebilir. Zatüre dediğimiz olaylar vardır. Yani bunun gibi birkaç tane hastalık söz konusudur akciğerlerle alakalı. Ama akciğerlerle alakalı neyi bileceğiz abicim? Şurası bronş, bronşçuk ve bronşçuğun üzerinde gaz alışverişinin yapıldığı yerlerin alveoller olduğunu, alveollerin sadece memelilere ait olan bir e, yapı olduğunu ve aynı zamanda abicim memelilere ait bir yapı, başka bir memelilere ait yapı, al yuvarların içerisindeki çekirdeğinin yok olması, yok olacak ki burada neyi taşıyacak abicim? Daha fazla miktarda oksijeni taşıyacak. Al sana bir tane daha soru. Bak bu soru da gelir arkadaşlar. Bu soru da gelir. Yükseklere doğru çıkıldıkça. Bak bunu da mutlaka dinle. Son derece önemli. Şimdi abicim bak dağdan yukarıya doğru çıkıyorsun, tamam mı? Yükseklerde. Şimdi mevzu şu. Yükseklere doğru çıkıldıkça oksijen ağır bir gaz olduğu için aşağıya doğru çekiyor. Bak aşağıya doğru çıkıyor. Yukarılarda oksijen çok fazla miktarda yok. Yukarıda oksijen çok fazla miktarda olmadığı için sen daha hızlı nefes alıp vermeye başlıyorsun. Var olan oksijeni bir an önce ciğerlerine göndermek istiyorsun. Bu bir. İkincisi al yuvar sayısını sorarlar. Bak al yuvar sayısı da var olan az orandaki oksijeni yakalayabilmek için Kendi al yuvar sayını arttırırsın ki bütün var olan oksijenden yüzde yüz e, ne denir buna? yüzde yüz verim sağlayabilmek için al yuvar sayını arttırırsın. Bak sakın unutma, tamam mı? Al yuvar sayın, hemoglobin sayın yukarılara doğru çıktıkça arttırırsın. Hatta maraton koşucuları, maraton koşucuları özellikle yukarıda yüksek yerlerde idman yaparlar. Nedeni al yuvar sayılarını arttırmak, hemoglobin sayılarını arttırmak. Normal koşuyu deniz seviyesinde veya az yapılarda yaptığı zaman daha fazla oksijeni dokularına taşıyabilmek için yapılmış bir harekettir. Bunu da bilin abicim, tamam mı? Bak bu da gelir sorularda, haberiniz olsun. Şimdi geldik bu açıklamaları yaptıktan sonra güzelce sorumuzu okumaya. Yani aklıma ne geldiyse anlatıyorum. Solunum sistemiyle ne geldiyse anlatıyorum. Rahat rahat kafanıza girsin diye. Sorumuz şu. Memeli hayvanlarda oksijen ve karbondioksit taşınması ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Eğer daha önceki iki videoyu izlediysen bu soruya nokta atışı atman lazım. Bak nokta atışı atman lazım. Bakalım abicim hemen soruya. Birincisi, oksijenin çoğu hemoglobine bağlanarak az bir kısmı ise kan plazmasıyla taşınır. Hatırla hemen, şurası soluk borusuydu. Şurası akciğerlerdi. Oksijen iki yolla taşınıyordu. Oksijen iki yolla taşınıyordu. Aldım nefesi bir. Oksijen şurası al yuvarlar. Oksijen bir plazmada erimiş halde taşınıyordu. Plazmada erimiş halde taşınıyordu. yüzde iki oranında hatırla. Geri kalan yüzde doksan sekiz oranında oksijen nefes alınca al yuvarlara geçiyordu. Al yuvarda hemoglobine bağlanıyordu. Oksihemoglobin oluşturuyordu ve oksihemoglobinle taşınıyordu. Birincisi doğrudur. İkincisi, karbondioksitin çoğu plazmada bikarbonat şeklinde taşınır. Hemen onu söyleyelim. Hatırla bir önceki videoda tam tersi. Dokulara gelen oksijen, şimdi oksijeni dokulara doğru getiriyorsun. Oksijeni dokularda bırakıyorsun. Neden? Çünkü karşılığında karbondioksit alacaksın. Karbondioksit alacaksın. Karbondioksit üç yolla taşınıyordu. Birincisi plazmada erimiş halde taşınıyordu. İkincisi al yuvarın içerisine girerek karbaminohemoglobin şeklinde taşınıyordu. Ama daha fazlası, daha yoğunluğu bikarbonat iyonu şeklinde taşınıyordu. Bu da doğrudur. Karbondioksitin çoğu plazmada bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Bu da doğru. Gelelim Ceyhan'a. Kılcal kan damarları ile doku sıvısı arasındaki gaz değişimi aktif taşıma. Bak işte bak soru burada geldi. Arkadaşlar ben size ne öğrettim? Gazların taşınmasında enerji harcanılmaz. Gazların taşınmasında kesinlikle pasif taşıma, yani difüzyon yapılır. Tamam, bak bunu sakın unutma. Gazların taşınması difüzyonla karşılıklı madde alışverişi sağlanır. Hiçbir şekilde aktif taşımayla olmaz abicim. Doğru cevap bu. Yanlışı sormuş bu. Ama diğerlerine de bakalım. Karbondioksitin az bir kısmı hemoglobine bağlanarak taşınır. Eyvallah, karbamino hemoglobin şeklinde taşınıyordu. Bunu da biliyoruz. Kan ile dokular arasındaki oksijen ve karbondioksit değişimi kılcal kan damarlarda gerçekleşir. Bu da doğrudur. Başka nerede gerçekleşecek? Yani kılcal kan damarlarıyla taşıyacaksın. Orada madde alışverişini sağlayacaksın. Çünkü kılcal kan damarlarında Tek katlı yassı epitel var. Eğer atar damar veya toplar damar olursa onların etrafında kas doku var, bağ doku var. Yani geçemez. Anladın mı? Madde geçemez. Kılcal kan damarları yapılır. Dolaşım sistemini eğer çalıştıysanız bu soruya zaten zıplardınız direkt olarak. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza gelmiştir abicim.